Ne söyleyeceksin bana? Bana ne söyleyeceksin? Söyle bakayım.
Arabalar sürer. Deriz. Bazıları babam da yarış arabası alır. Ha ha ha. Babam bana çok hızlı araba alır.
Başka? Başka? <clears throat> İzmir'in bugün nedir? Bugün nedir bugün biliyorsun? Bugün Çanakkale Zafer Bayramı'dır bugün.
Şimdi mi bayram?
Evet, bugün bayramdır. Gidelim bayrama.
Şimdi mi?
Evet. Şimdi bayramdır. Hadi dondurma niye gidelim? Hadi o şarkıyı da söyle bakayım.
Atatürk uçurtmamı almadım annemin dükkanında.
Ben de getirdim. Hadi İzmir'in dağlarında söyle. Bekliyorum. Hem dondurmanı ye hem söyle hadi. Sen söylemiyorsun. Söyleyeceksin. İzmir ben söyleyeceğim.
Hayır, söylemeyeceğim.
Ben söyleyeceğim. Ben söylüyorum.
Bu da İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
İzmir'in dağ...
İzmir'in dağlarında çiçek.
<laughs> Duydum seni.
Duydun mu?
Evet, duydum seni. Bir daha söyle bakayım.
Hayır.
Ben de gidiyorum o zaman. Sen söylemiyorsan ben kendim. Hadi söyle bakayım.
İzmir'in dağlarında.
Ne açar? Ne açar İzmir'in dağlarında?
Çiçekler açar.
Çiçekler açar.
Dedeler açar.
İzmir'in dağlarında
Sen söyle.
çiçekler açar.
Mami desene.
He. İzmir'in dağlarında mamiler açar. Yaşa. Sen bugün dondurmayla meşgulsün, onun için söylemiyorsun.
İzmir'in dağlarında Çiçekler uçar söylesene.
E sen, ben seni söylemen lazım. Niye ben mi söyleyeyim?
Hayır, sen söyle.
Hayır hayır senin söylemen gerek. İzmir'in dağlarında mamiler açar.
Çiçekler de.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Peki söyledim.
Ama söylemiyorsun. Baştan söyle bakayım. Hadi. Baştan söyle bakayım.
Ama bu...
Hadi dondurmanı ye bitir ondan sonra. Dondurmanı ye bitir ondan sonra.